Maceracı Kudis kanalına hoş geldiniz. Bugün yedi Kasım iki bin yirmi iki Pazartesi. Burası Bursa. Meşhur, muhterem bu pazarın adı neydi?
Tuz Pazar.
Tuz Pazarı.
Ha, Tuz Pazar.
Muhterem nedir bu? İlk defa görüyorum böyle. Biraz bilgi verir misiniz? Ne yapıyorsunuz şu anda?
Buyur abi, hoş geldin.
Muhterem biraz bilgi verir misin bunun hakkında? Nedir bu? Anlat bana.
Mahmut abi gel.
Evet, tuz öğütülüyor bu değirmende. Tuz değirmeni. Bunu da ilk defa görüyorum yani. Tuz öğütüyor. Allah Allah. Çankaya bu efendim neymiş bu? Çankaya kaya tuzu meşhur. Çankaya kaya tuzu. Çankaya kaya tuzu. Zeytine gel, zeytine leka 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 kilosu elli lira kırk lira. Evet, zeytin altmış liraya da var. Çizik zeytin elliden başlıyor. Evet. Bunlar da tereyağı çeşitleri seksen beşten başlıyor. Sepet peyniri. El yapımı tereyağı. Özel yapılmış. Ezine peyniri yüz on, yüz on kağıt. Selamünaleyküm muhterem. Nedir bu böyle? İlk defa görüyorum ben. Biraz bilgi verir misin? Nedir bu?
Şu an bilgi veremeyeceğim abi.
Oo, sağ ol.
Video çekeceğim de.
Heh. Tamam. Her çeşit ot mevcut. Burası Bursa'nın meşhur Reyhan Pazarı. Taze taze otlar beş T L'den başlıyor.
Tamam abi.
Hı.
Hıyarın kilosu yirmi yedi.
Gulu gulu dansı varmış çocuğun. Oraya gitti.
Gulu. Bu da hakiki taş köprü sarımsağı. Bir mandalina geldi, çok tatlı. Mandalina on beşte, on beş kağıt. Deve dişi tatlı nar on T L. Fasulyenin kralı elli T L. Hurma yüz on yüz yirmi.
Bir ay, bir ay diyor, bir mantar.
Ayva yirmi T L. Aha. Şeker havuç on. Kestane kırk. Yaprak elli T L. Limonun torbası on T L. Biber yirmi. Patlıcan on beş. Sivri otuz. Çeri domates yirmi beş. Kabak. Ham, yaprak altmış. Uskumru kırk. Hamsi elli. Çinekoz altmış. Aziz Allah, şifaat ya Resulallah. Erzincan deri tulum doksan T L. Konya yağlı tulum altmış beş. Ezine sert yüz yirmi. Cevizin kralı seksen. Kestane simav elli.
Verdim. Salih abi aldı eline, dedi ki, bu dedi elime ağır geldi dedi. Abdullah bunu verdi, tart dedi. Ki elime ağır geldi dedi.
Sen dedin Yok ben demedim.
Dur, sen dedin ya. Ya bir dur, bir dur.
Şey hayır, yanlış
Bir dur, bir dakika. Bir dur.
Ben bunun filmlerini
Sonra dedim ki, sen bir dur. Sonra dedim ki, bana dedim hakaret etmiş dedim. Kendini topladı dedim. Bana hakaret
Taze tahin. Bu da taze tahin yapıyor. Selamünaleyküm muhterem.
Selam abi, hoş geldin.
Nasıl oluyor bir anlat biraz.
Abi bak gel.
Hı.
Bak şuraya susamı döktüm, tamam mı?
Evet.
Şuradan şu çeşmeyi bir açıyorum.
Evet.
Gel gel buraya çek. Bak şurada susam ta şey susam doluyor.
Evet.
Böyle doldurduktan sonra bunu kapatıyorum. Buradan da sana tahin yapıyor. Buradan da çeşme gibi akıyor. Tadına da bakacak mısın?
Bir bakalım tadına muhterem. Tut pekmezi. Kavanozu ne kadar muhterem?
altmış lira onun.
altmış T L. Nedir bu keçi boynuzu özü?
Keçi boynuzu özü. Bak bu da benim yeğenim.
Öyle mi?
<laughs> Tabii vallahi.
Doğru söyle. Hay maşallah. Adı ne?
Muhammed Salih.
Muhammed. Adı güzel, kendi güzel Muhammed.
Sen ne iş yapıyorsun abi?
Aa, bunlar lokum mu?
Bunlar lokumun hası.
Burası
Bak şu zereş üzümü. Burası Şener Gıda. Bizim fabrika Kestel'de.
öyle mi?
Bak bu zereş üzüm.
Ne demek? Ne?
İçi narlı, fıstıklı. Üstündeki üzüm de zereş üzümü derler.
Evet.
Ben İran'dan geliyor biliyorum ama nereden geldiğini bilmiyorum.
Evet. Burası sizin mi burası?
Bir ekşi bir tadı var. Ben, he, ben sahibiyim.
Evet. İsminiz?
Sahibinin oğlu Abdülkerim.
Abdülkerimciğim. İsminiz de ne güzel maşallah. Bunun kilosu ne kadardır Abdülkerim?
Pahalı. <laughs>
Tamam tamam, pahalı. Ne kadar pahalı?
iki yüz lira bunun kilosu.
iki yüz lira.
Evet.
Oo, bayağı pahalıymış Abdülkerim ya.
iki yüz lira.
Evet. Kahvaltılık kaymak altmış kağıt. Evet. Burada taze ıhlamur. Öksürük, bronşit, astım, kırıma iyi geliyormuş. Kurutulmuş biberler.
Kestanenin kralı elli. Hurma pahalı yüz altmış. İncir organik yüz. Deve dişi nar yirmi beş. Muşmula döngel on beş. Muşmula. Almancasını bilmiyorum. Neydi bu ya? Muşmula. Allah Allah. Almanya'da hiç görmedim ki öyle bir şey.
beş liraya bir şey olmuş.
Tanıtım videosu çekiyorum. Tanıtım videosu çekiyorum da.
Evet,
Sen de çekeyim dedim yani. Biraz bilgi ver. Oo. Abla merhabalar. Bunu seni çekmiyorum ben. Bunu çekeceğim sadece. Bu niye pahalı abla? yüz lira daha pahalı. Bunun...
Evet, o çünkü yapımı zor. Ağaçlardan aldığı için arı yapımı zor. Üretimi az.
Ha, tamam. Oldu. Kestane. Hayırlı işler abla, sağ olasın.
Sağ olun.
Aa, nasıl çekmeyeceğiz? Kozahan yaz kış devamlı canlı.
Samet! Samet! İki tane daha ekle çay.
Evet.
Buyurun simitler, açmalar, patatesli, zeytinli, kaşarlı, soslu, buyurun.
Kestane kebap. Evet, Bursa'mızın meşhur tarihi tramvayı geliyor. Yol verin. Tramvay geliyor. Çek bakalım.
Gel. Benim başka yerden.